Bir gün tilki ile leylek arkadaş olmuşlardı. Birlikte zaman geçiriyorlar, sohbet ediyorlardı. Ancak bir gün tilki, leyleğe davet ettiği yemeği tabakta yayılı bulunan bir çorba şeklinde hazırlamıştı. Leylek, uzun gagasıyla tabaktaki çorbayı yiyemedi ve aç kaldı. Leylek, bir süre sonra tilkiyi kendi evine davet etti. Bu sefer leylek, uzun ve dar bir vazo içine lezzetli bir çorba hazırlamıştı. Ancak vazodan yalnızca uzun gagaya sahip leylek içebilirken, tilki bu sefer aç kaldı. Leylek, tilkiye nazik bir şekilde, herkesin farklı yetenekleri ve özellikleri vardır. Birbirimizi anlamak ve saygı göstermek önemlidir, dedi. Tilki, leyleğin sözlerinden ders çıkararak dostluklarının değerini anladı. Herkesin farklı olduğunu ve birbirlerini anlamak için anlayışlı olmaları gerektiğini kavradılar. Bu olay, tilki ile leylek arasındaki dostluğun güçlenmesine ve birbirlerini daha iyi anlamalarına neden oldu. Bu hikaye, farklılıklara saygı göstermenin ve başkalarını anlamanın önemini vurgular.